Evet arkadaşlar, bakın rahmet de yağıyor. Bizi yağmur, kar, buz hiçbir şey engelleyemez.
Evet.
Anamı da indiriyorum aşağıya.
Yağmur yağarsa yağsın, yine dağıtacağız, yine dağıtacağız.
Anacığım in.
Hadi gel canım.
Biz ıslanana kadar yine de dağıtırız.
Vallahi arıyorum resmen.
Yine arabamızı doldurduk anamın sayesinde.
Yine doldurduk. Daha tam dolmadı. Ne yapalım? Süt vereceğiz. Tavuk verelim. İnşallah bir de Saniye ablacığımla, çok mağdur, kendisi hasta, kanser. Bir de röportaj yapalım, oldu mu?
O da bizi bekliyor çardağında.
Halini daha iyi görün. Ay canım, selamünaleyküm.
Selamun aleyküm Saniye abla, nasılsın?
Nasıl olayım yavrum?
Oh.
Kurban olayım.
Canım selamünaleyküm ablam. Ay kusura bakma gelemedim.
Yavrum sen.
Hoppala bak sütümüzü gene getirdim.
Ay sağ ol teyze.
Tavuğumuzu getirdim.
Orası ıslak şöyle.
Ay ıslak olsun boş ver, önemli değil. Kardeşlerim, Ramazan'da Saniye ablama yardım etmiştik. Kanser kendisi, kemoterapi tedavisi görmesi gerekiyor. Ve hastaneye gidecek yol parası yok. İnanın bir haftadır benden istedi, ben bulamadım. Bugün inanın borç buldum, borç hayır buldum ve geldim. Abla bir de sen anlat. Şu anda ne yönden dardasın abla?
Evet. Yavrum yiyecek hiçbir şeyim yok.
Saniye abla biraz yüksek sesle konuşursan.
Ha, yiyecek hiçbir şeyim yok.
Evet.
Çok sıkıntıdayım. Çok sağ olun, kiramı ödediniz ama acayip sıkıntıdayım, evet.
Değil mi? Yiyecek. Evet.
Kahvaltılık falan hiçbir şey yok ya.
Kahvaltılık yok diyor.
Ya hiç param yok ya.
Ya ablacığım niye olmuyor ya? Yetmiyor kardeşlerim yani, neden yetmiyor?
Yok, yok.
Bir buçuk milyar gelirin vardı değil mi ablacığım?
Evet.
altı yüz kira yani yetmiyor.
Elektrik, su.
Lütfen ne diyeceğim, ne rica edeceğim, ne olur. Dolabınıza açın ve dolabınızın ne kadar dolu olduğunu görünce Saniye ablayı hatırlayın. Onun şükrü olarak ne olur bir kahvaltılık almak istiyorum. İnşallah. Anca bugün tavuk ve şey alabildim, süt alabildim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Ay ölürüm ablam.
Kurban olurum sana.
Teşekkür ederim. Tamam canım. İnşallah. Ben sana şey